WhatsApp'ta bir konuşma olmuş.
Bundan bir bilgim yok ya.
Hiç öyle bir konuşma, öyle bir şey oldu mu?
Eşya almaya gittik. Hayvan vardı. 11. kat.
Peki bu gaz sızdı, herhangi bir koku aldınız mı ya da binanın WhatsApp grubunda işte gaz sızıntısına dair bir
Ya onu bilgim yok.
Yazılıyor, yazılıyor. Gayet var yazışmalar. 2'den saat 4'e kadar herkes konuşuyor ama hiç kimse hiçbir yer aramamış. Gayet yazmışlar. Yazılmışlar. Ekran resmi aldık. Başkan görmüş, belediye başkanı Murat Çalış gelmiş. Her şey belgeli duruyor zaten. İrem diye bir kadın bunu başlatıyor. 1.59'da diyor ki gaz kokusu geliyor ama hiçbir şey yapmıyor. Öbür taraftan kadınlar konuşuyor. Evet diyor, gaz kokusu geliyor. Hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Hala 4'e kadar konuşmalar yaşanıyor. Böyle devam ediyor. Bekledi. 7.35'te de felaketi yaşadık.
Peki intihar olduğuna dair de bir
Öyle deniyor. Olabilir. Ailesi terk etmiş. Bir gün önce galiba çoluğu, 3 çocuğu vardı. Bir karısı vardı. Bunlar evden gidiyorlar. Adam da ölü bulunuyor işte. Yani bunlar planlı olabilir.
Kapıcınız mıydı sizin o?
Kapıcımız aynen. Bir gün önce zaten çöpler dahi toplanmamıştı. Ailesel bir tartışma yaşamışlar bunlar. Ve o şekilde terk ediyorlar muhtemelen.
Siz şüpheleniyor muydunuz? Böyle bir değişik halleri var mıydı? Yani dikkatini çeken.
Gündüzden içen insandı zaten. Gündüz görev başında bile sokakta içkili halini sersem sersem yürüdüğünü görüyordum. Ben bekliyordum. 3-4 aydır zaten bizim binadalar. Yani bir tuhaf hali olduğunu hissediyordum ama böyle bir plan yapacağını bilmiyordum. Muhtemelen tartışıyor ailesiyle ve bu planı yapıyor. Onları öfkesiyle.
Adınız soyadınız.
Gülizar benim ismim. Doğan.
Ölen kişinin ismi neydi?
Nuri ama soyadını bilmiyorum.
Heh.
Zaten tanımıyoruz biz bunu. Daha yeni geldi. 3-4 aydır.
Gülizar Hanım, şimdi bizim de bu konuda birazcık hassasiyet oluşturmaya çalışıyoruz da WhatsApp konuşmasını dediniz ya, ekran resimleri var.
Şiddetli patlamanın etkisiyle binadaki bazı araçlarda.
Arabayı çekiverdiler, çektik buradan da. Aynen, çünkü temizlik yapılması lazım. Resimlerini çekmişsiniz.
Şeyi anlamadım yani.